Survivor'da alışveriş ve tatil ödülünü bakın hangi takım kazandı? Poyraz ve Almeda arasında yaşanan o gerginlik. Kırmızı takımın Batuhan'ı ve Sedat arasında çıkan o büyük kavga. Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı. Olaylı ödül oyunu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da ödül oyunlarını çok uzun süredir kırmızı takım kazanıyor. Ve maviler bunu kırmak için ellerinden geleni yaptılar. Aslında ödül oyununa çok iyi başlamışlardı. Bir ara hepimiz acaba sıfıra karşı mı yenecekler derken kırmızı takım üst üste sayılar aldı. Fakat bugün ödül oyununa bazı şeylerde damgasını vurmadı değil. İlk başta Poyraz ve Almeda'nın aralarında çıkan tartışma birazcık mavi takımı gerdi. Fakat kırmızı takımda Sedat ve Batuhan arasında çok büyük bir kavga yaşandı. Arkadaşım sence bu kavgada Sedat mı yoksa Batuhan mı haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Kadın etabı ne kadar baş başa gitse de erkek etabı tam olarak öyle olmadı. Biraz daha mavi erkeklerin üstünlüğüyle sonuçlandı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da yan ada olan El Dominico'ya giderek alışveriş yapıp tatil yapma ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.